ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet arkadaşlar, halka arzlarda kapanış verilerine bakacağız. Ve Meka Beton, Dofer, Mhrgyo, Borlease, Tab Gıda, Vera Konsept hakkında konuşacağız arkadaşlar. Uzun sürece konuşacağız da benziyoruz. Öncelikle arkadaşlar Meka Beton'un kapanış verilerine bakalım. Son fiyatı 78 lira 25 kuruş arkadaşlar. Elinde sadece 5 lotunu muhafaza eden arkadaşlara 266 lira kar oranı yapmış. %212'lik arkadaşlar. Gerçekten muazzam, biliyorsunuz Meka Beton bugün 12. tavanını çekti. Şimdi tavanda bekleyen lot sayısına bir göz atalım arkadaşlar. Akşam üzeri <clears throat> 1 milyon 300 bin tavanda lot bekliyordu arkadaşlar. Bu lotlar el değiştirme yapmış. Yani karşılık bulmuş açıkçası, birçoğu alabilmiş şirketler. O yüzden şirketler alabildiğinde lot sayısı da alım emrinde azalır. 702.166 tane tavanda alım emri var arkadaşlar. Yani bu hesaba göre Mekabeton'un pazartesi günü yine tavan yapma olasılığı var arkadaşlar. Ama dediğim gibi şuradaki kağıtların hepsi artık ince bir çizgi üzerinde gidiyor. Yani satan satıyor, alan alıyor. Mekabeton'u birçok insan elinde bulundurmayı düşünüyor. Gerçekten Borsa İstanbul'da itibar gören kağıtlardan biri diyebilirim arkadaşlar. 13. tavanda göreceğini düşünüyorum pazartesi günü. Evet, şimdi ikinci kağıdımız Dofer'e geçelim. Dofer arkadaşlar biliyorsunuz birçok kişi sattı. Ben satmayacağımı, elimde bulunduracağımı söylemiştim. Çünkü Dofer Yapı çelik ve demir üreten bir şirket arkadaşlar. Yani kalem demir ve çelik hasır üretiyor. Alanında güzel bir şirket olarak görünüyor bana. Halka arz fiyatının parasının bir kısmıyla da fabrika inşaatını tamamlayacağını söylüyor ki bu fabrikanın, şirketin büyümeye gittiğini gösteriyor bize arkadaşlar. Büyümeye giden şirket, her zaman söylüyorum, karlılığını da büyütür arkadaşlar. O yüzden ileriye dönük güzel bir şirket olacağını düşündüğüm için lotlarımı elimde tutmayı düşünüyorum. Satılabilir 5 adet lotu elinde bulunduran arkadaşlara 135 lira 65 kuruş kar ettirmiş arkadaşlar. Son fiyatı 44 lira 28 kuruş olarak görünüyor. 10. tavanını yaptı arkadaşlar. Evet. Dofer'in de tavanda bekleyen lot sayısına hemen bakalım arkadaşlar. 2 milyon 267 bin 977 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10. tavanını yapmasına rağmen bakın Mekabeton'dan daha fazla tavanda bekleyen lot sayısı var. Yani bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Dofer'in de Mekabeton gibi ilgi gördüğünü gösteriyor arkadaşlar. Tavanı bozmasına rağmen bakın %7'lerde durdu akşama kadar. Taban yapmadı yani. <clears throat> %7'lik güzel bir karlılık oranında durdu akşama kadar ve günün son çeyreğinde tavana yapıştı ve geçti. Muhtemel bir olasılıkla pazartesi günü bunun da yine tavan yapacağını düşünüyorum yani arkadaşlar. O yüzden ben satmadım. Tavan bozsa bile satmayacağımı söylemiştim zaten diyeyim sizlere. Bu arada toplam el değiştirme oranı da Dofer'in çok yüksek, yani %137.16 el değiştirmiş arkadaşlar kağıtlar. Yani %100'ü el değiştirmiş olsa bir de üzerine %37'lik hala el değiştirme var. Yani %100'ü el değiştirmiş ama bu kağıda hala satanlar, alanlar, satan alışveriş var yani kağıtta hala, bunu gösteriyor arkadaşlar. Kağıdı sevdim ben, yani güzel, elimde bulundurmayı düşünüyorum. Şimdi MHR gayrimenkule geçelim arkadaşlar. MHR gayrimenkulü satan sattı, ben satamadım. En önce tavanı bozsun satacağım diyen bendim. Hala <laughs> elimde kaldı. Herkes sattı, ben kaldım. Saçma sapan bir iş oldu arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar MHR gayrimenkul ikinci tabanını yedi. Son fiyatı 6 lira 16 kuruş olarak arkadaşlar 65 lotunu elinde bulunduran arkadaşlara 120 liralık bir kar oranı sağladı. Yani karlılığı 120 liraya düştü arkadaşlar. Geri çekildi diyelim. Oransal olarak baktığımızda da %42.92. Yani bunu ben arkadaşlar satacağımı söylemiştim ama daha önce de söylemiştim. Solo Türk'ün şeyi vardı, savaş uçağıyla gösterisi vardı. Onu izleyeceğim, ona ağzımı ayıracağım derken herkes satmış, tavanı bozmuş. Ben eve geldikten sonra baktım çoktan iş işten geçmişti, tabana yaslanmıştı yani. Bugün yine tabana yaslandı ama fark etmez. Zarara girmediğim sürece önemli değil. Fırsat verdiğinde elimizden çıkartırız, sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, şimdi MHR gayrimenkulün arkadaşlar şeyine bakalım, bir de taban lot sayısına bakalım. Çünkü bunun satış emri çok fazla arkadaşlar. 28 milyon 966 bin 866, yani 29 milyon diyelim yuvarlak hesap satış emri var arkadaşlar. 29 milyon satış emri olan bir tahtada küçük yatırımcılardan hala yorumlarda ben satış emri verdim satamıyorum falan diyenler var. Arkadaşlar satış emri vermeniz önemli değil. Önemli olan karşıda sizin satış için emir verdiğiniz lotları alacak kişi var mı? Karşıda alıcı yoksa satış emri verseniz de satamazsınız. O kağıt elinizde kalır durur yani. Şimdi 28 milyon 960 29 milyon satış emri var ve senin verdiğin emir de onun içine girecek. Artık yani Milli Piyango'nun sana çıkması gibi bir şey olur satabilirsen. O yüzden ben uğraşmıyorum.
Yani fırsat verecektir yarın öbür gün yani. Yarın öbür gün derken pazartesi salıdan bahsediyorum. Fırsat verecektir. Fırsat verdiğinde satarsın. Belki biraz yukarı doğru hareket eder. Bir miktar daha fazla yükselip öyle satarsın. Fark etmez yani. Ama satış fırsatı verecektir yani. Şu anda 29 milyon satış emri vermiş lot var yani, öyle söyleyeyim. Yüzdelik orana baktığımızda arkadaşlar toplam el değiştirme oranı 148.75. Bakın daha %100'e bile gelmemiş. Kağıtların daha %50'si bile el değiştirmemiş ama 29 milyonluk satış emri var, tavanda bekliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Borlease'e arkadaşlar. Borlease'i ben satmıştım zaten. Şimdi portföyümü yayınlayamayacağım onu. <laughs> En önden satıp kaçanlardan biri bendim Borlease'te. Borlease'te demiştik arkadaşlar 26 bankadan kredi kullanmış. Bayağı kredi borcu çok demiştik. 4 tane haciz işlemi davası var demiştik. Yani bu şirket gerçekten zorda görünüyor. Ben bu şirket tavanı bozarsa hemen satarım deyip satmıştım arkadaşlar. Bazı arkadaşlardan böyle itiraz edenler oldu. İşte araç filo şirketi güçlü falan bilmem ne diye beni ilgilendirmiyor. Ben sadece borçluluğu çok fazla olduğu için satmak istedim. Sattım kardeşim. Yoluna devam edenlere de başarılar <laughs> diliyorum. Bir şey diyemem yani. Herkesin görüşüne saygı duyuyorum kardeşim. Evet, toplam el değiştirme oranı 307, %307.79, yani %100'ü tamamı el değiştirirsen ondan sonra iki kere daha %100 el değiştirme yapmış. Kağıtlar böyle gidiyor geliyor, havalarda uçuşuyor Borlease'te arkadaşlar. Dediğim gibi yani ben güvendiğim bir şirket olmadığı için elimden çıkardım. Şimdi Tab Gıda'ya geçelim. Tab Gıda, şuradan hemen şeyini açalım. Tab Gıda arkadaşlar ikinci tavanını yaptı. Fiyatı itibariyle de yüzdelik oranda baktığımızda güzel paralar kazandırıyor. Yani son fiyatı 157 lira. Ucuz kağıt %10. Bakın şeyde şurada yukarıda %10'luk bir artış yaptı diyor. Yani fiyatı ucuz olan kağıt %10 artış yaptığı zaman az para kazanıyor. Ama fiyatı pahalı olan %10 dediği zaman çok para kazandırıyor arkadaşlar. İki tane tavan çekmesine rağmen 9 lotunu elinde muhafaza eden arkadaşlara 245 lira 70 kuruş kazandırmış. Yani diğer kağıtlarda bu kadar şeyi görmedik neredeyse karı. İki kez tavanda 245 lira 70 kuruş kazandırdı. Tab Gıda'nın da yaklaşık 10 tavan gidebileceğini düşünüyorum. Gitmese bile elimde tutacağım kağıtlardan biri arkadaşlar. Satmayı düşünmüyorum orta vadede. Orta vadeden kastım, bazen soruyorlar abi senin orta vade dediğin ne kadar diye. Benim orta vadeden kastım 1 sene 2 sene. 1-2 sene benim için elimde tutacağım kağıtlardan biri diyebilirim arkadaşlar.
Maliyetimiz 130 liraydı. 2 tavan yaptı. 157 lira 30 kuruşa çıkardı fiyatını arkadaşlar. Şöyle hemen şeyine de bakalım. Tavanda bekleyen lot sayısına da bakalım. Tab Gıda'nın tavanda bekleyen lot sayısı 3.611.946 arkadaşlar. Akşam üzeri verileri de ortalama yaklaşık bunu gösteriyor yani. Yani şu mevcut görünen tavanda bekleyen lot sayısıyla arkadaşlar 2 tavan daha 3 tavan daha gider gibi görünüyor. Ama dediğim gibi alış emirleri gün gün değişiyor arkadaşlar ve ben bu tahtaya çok güveniyorum. Gerçekten güvendiğim tahtalardan biri. Hani 5 tavanda 6 tavanda bozsa bile benim için sıkıntı değil. Ama şu mevcut görünen 3.611.946'lık tavanda alım emriyle yaklaşık olarak 3 veya 4 tavan daha gider görünüyor arkadaşlar. Ama 10 tavan gider diye ümit ediyorum ben. Canım da öyle istiyor açıkçası biraz. <laughs> Ah belim ağrıdı. Evet arkadaşlar, şimdi diğer Vera konsepte geçelim arkadaşlar. Şöyle Vera konsepte son fiyatı arkadaşlar Vera konseptin 17 lira 35 kuruş. Yani maliyetimiz 15.78'di. Birinci tavan gününü yaptı bugün ve 17.35'e çıkardı tavanını ve tamı tamına 15 lira 70 kuruş kazandırdı yatırımcılarına. Evet, 15 lira 70 kuruş biraz komik görünüyor ama ilk tavan için yani fena değil diyebiliriz arkadaşlar. Vera konsepte yeni başladı. Biliyorsunuz ben GYO şirketlerine sıcak bakmıyorum. Müteahhit şirketlere arkadaşlar. Muhtemel bir olasılıkla bu da tavanı bozduğunda satıp elimden çıkaracağım kağıtlardan biri. Biliyorsunuz MHRGYO'yu nasıl çıkardım elimden. Çıkaramadım. Herkes çıkardı, ben çıkaramadım. Bu da öyle olacak gibime geliyor. İnşallah olmaz. Ama dediğim gibi GYO şirketlere Borsa İstanbul'da da pek rağbet görmüyor arkadaşlar. Pek ilgilenmiyor insanlar. Genelde herkes şey yapıyor. Halka arz tavanı bozduğunda satıyor. Ben de elimden çıkartacağımı düşünüyorum yani tavanı bozduğunda. Vera GYO'nun da tavanda bekleyen alış emirlerine bir göz atalım arkadaşlar. 24 milyon 468 bin 715 tavanda alım emri bekliyor arkadaşlar. 24 milyonluk bir alım emriyle bu da yaklaşık 10-12 tavan yapar gibi görünüyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi böyle 2-3 milyon alım emri veren bir şirket yarın birdenbire alım emrinden vazgeçebiliyor, iptal edebiliyor arkadaşlar. O zaman tak diye birdenbire aşağı düşüyor. Bunu MHR gayrimenkul'de gördük, yaşadık yani. Bunda da şu an görünen yani 10 tavan yapar gibi görünse de yarın bir gün alım emirlerini iptal eden şirketler olursa birdenbire tak diye aşağı çekilme ihtimali de var. Dediğim gibi GYO şirketlere de çok sıcak bakmıyorum. Bana güven vermiyor açıkçası.
Evet, bunun durumu da bu arkadaşlar. Birinci tavanını yaptı. Artık herkes benim konuştuğuma göre sizin de artık fikirleriniz nedir bilmiyorum. Benim aksi mi düşünen arkadaşlar varsa yorumlarda bildirebilir. Evet, beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın kardeşim.